Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler iyisinizdir. Bugün bir değişiklik yapacağız. Sürüye Tyson'ı götüreceğiz. Keşke bugün Tyson yerine bağlayacağız. Tyson'ı da sürüye getireceğiz. Tyson uzun bir zamandan beri bağlı. Çünkü Tyson'ın bacağını köpekler boğup kırdılar. Ondan sonra Tyson yine onlara bulaştı. Onlar yine Tyson'a giriştiler. Boğuştular. İşte Tyson'ı yaraladılar. Uzun bir süredir Tyson evde. Şimdi keşke oraya bağlayalım. Tyson'ı götürelim. Sürüye bakalım. Tyson nasıl olmuş? Hadi keşke bakalım. Tyson'a doğru gidelim. Gel. Tyson bizi özlemiş mi acaba? Gel. Gel keşke. Gel, gel, gel. Tyson bağırıyor. Gel. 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 Bağlanacağını biliyor keşke. Geç. Geç geç. Gel gel gel. Gel bakayım keş. Tyson. Özledin mi keşke? Dur keş dur. Bağlanacağını anladı. Dur. Tamam dur. Tyson'ı şimdi götüreceğiz. Keş anladı arkadaşlar kalacağını, o yüzden rahat durmuyor. Keş de gelmek istiyor ama ikisini beraber götüremem tabi. Keşke yerine baksana oğlum. İkisi çünkü çok yaramazlık yapıyorlar. Tyson da sevinçli. Çünkü biliyor gidecek ya. Dur. Tyson'ı götürelim. Keş burada bağlı kalacak. Keş. Bugünlük buradasın aslanım. Yeri zaten gölge güzel. Dışarıda bırakmadım seni. Suyun var. Yemeğin var. Kal burada. Hadi Tyson biz gidelim. Hadi geç. <laughs> Hop dur Tyson gitme dur. Tyson uzun zamandır ilk kez köyün içine çıkacak. Ne zamandır bağlı. Ayağının kırıklığı biraz geçti ama yine toparlama falan var. Ama o da zamanla geçecek. Hadi Tyson. Bu da Tyson'ın abisi arkadaşlar. Tyson'dan bir yaş büyük. Anne baba bir. Tyson çok sevmişti bugün. Hiç kimseyle ilgilenmek istemiyor. Sadece serbest bırakılmak istiyor. Ama burada serbest bırakırsam Tyson yine rahat durmaz. Bakın şu bacağını kırdılar arkadaşlar. Onun biraz düzelmesi lazım. Şu arka bacağını. Düzeldi ama tabii ki hayvan yamuk basıyor. Biraz gezmesi lazım. Onu atlatmak için. İşte tamam dur. İpi kesme dur. Bakalım Tyson kuzucukları özlemiş mi? Ama özlemiştir o şimdi. Ya da çok özlemiş. Çünkü çok seviyordu koyuna gelmeyi.
Gel, gel, gel. Dur Tyson, dur. Heyecanlanma ya. Bırakacağım seni. Hiç heyecanlanma. İpi kesme, ipi kesme. Lan. İpi kesme. Nasıl özledin bunları? Uzun zamandır yoklar. Çok özlemiş arkadaşlar. O kuzuya gelmeyi çok seviyordu. Ama işte böyle talihsizlikler yaşadı. Sürekli boğuldu. Kendisi de rahat duran bir köpek değil. Biraz özlem gidersin. Hem biraz dolaşsın, ayakları da yamulmasın. Tyson'ı köyden çıkana kadar bağlayacağım arkadaşlar. Şş, tamam Tyson. Sakin ol Tyson. Masum. Tyson ipi koparıp gitmeye çalışıyor aslında arkadaşlar. Şş, tamam tamam tamam. Sinirlenmiş iyice, içeride kal kal. Tyson bugün çok sinirli. Tyson. Gel, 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 tamam. Tyson'ımızı serbest bıraktık. Hadi bakalım Tyson. Tyson şimdi ne olduğunu da bilmiyor. Mesela şu ayağını köpekler kırdığı için ayağında hala bir sakatlık var. Geçer ama uzun bir süre sonra geçer. Bugün bir misafirimiz daha var arkadaşlar. O da bir eşek. Yan sürünün eşeği. Tyson de onu <laughs> kovalamak istiyor ama tabii ki eşek kaçmıyor. Eşek Tyson'ı boğar. Yan sürünün eşeği bizim sürümüze geldi. Sürüleri karıştırmış. Çok da uysal bir hayvan. Tyson da bugün çok sevinç. Sürekli oynuyor, zıplıyor. Yani hayatın tadını çıkarıyor. Yalnız ayağı çok kötü yine. Yine sakat. 2-3 ay ancak iyileşir. Eşeğin yanına bir gidelim. Bugün bizim misafirimiz. Yalnız bize bir ters hareket yapmaz inşallah. Ama uysal bir hayvana benziyor. Şşt. Kerata gel bakalım buraya. Nasılsın? Bugün benim sürüdesin. Duygularını alayım. Çok uysal bir hayvana benziyor arkadaşlar. Bunu götürüp sahibine teslim edeceğim yine. Karnı da bayağı bir büyük. Herhalde hamile olabilir. Bugün benimle takılacak. Tyson'ın yine evde kalması lazım arkadaşlar. Bayağı bayağı yine sakat. Bu çok uzun süreli bir olay olacak. 1-2 ay, 3 ay böyle devam edecek. Şuradan kırdılar hayvanın ayağını. Yeri belli zaten. O yüzden iyileşmesi lazım iyice. Tyson. Bugün nerede atacaksın oğlum?
Bir tane kuzu orada kendini yerlere atıyor. Herhalde deli oluyor. Şşt. Hadi kızım hadi. Hadi hadi hadi. Neyin var? Deli baş hastalığına yakalanıyor. Bakın gördüğünüz gibi titriyor. Gözleri görüyor ama beyni yerinde değil. Bakın tir tir titriyor hayvan. Şimdi çayımızı yapalım. Suyumuz yavaş yavaş kaynar herhalde. Çayımız demleniyor arkadaşlar. Biraz böyle közün yanında bırakalım. 1-2 dakikaya hazır olur. Çayımız da 10 numara oldu. Şimdi keyifli bir şekilde yiyebiliriz. Sürümüz zaten yatıyor. Eşek güzel yeri buldu. Bayılıyor. Sinekler çok rahatsız ediyor. Tyson delileniyor arkadaşlar. Keşke yanında olsa var ya bir dakika durmazlar bunlar. Sürü sürü gezip köpek boğarlar. Tyson'ı biraz özgüvenini arttıralım. Tyson. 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 Oğlum. Annemiş benim oğlum. Tyson'ım. Tyson'ım. En büyük sensin Tyson. Sen böylesin, sen şöylesin. Senin gibisi var mı? Tyson'ı böyle gazlıyoruz arkadaşlar. Biraz kendine gelsin. Tyson. Tyson. Biraz güveni kendine gelsin keratanın. Değil mi aslan parçası? Kuzuları çok güzel bir yere getirdim. Burada bayağı bir yabani korunga var. Güzelce karınlarını doyuracaklar. Hatta bunu bitiremezler bile. Tam istedikleri gibi bir yer.
Bol bol yabani korungada yesinler. Bugün karınlarını güzel doyuracaklar. Sürümüzü doyurduk bugün de, artık eve doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Yalnız yarın Tyson'ı getirmeyeceğim. Tyson'ı bugün bir deneme yaptım. Hem Keş bugün dinlendi, hem de Tyson'ın bayağı bir dinlenmesi lazım arkadaşlar. Çünkü ayağı yine sakat. Belli bir süre yine o evde kalacak ayağı iyileşene kadar. Böyle hayvan sürünün arkasında perişan oluyor. Bakın biraz yavaş yavaş geliyor. Belli bir süre yine evde kalacak. Ondan sonra yine tabii sürüye getireceğiz. Ama ayağı tam iyileşmemiş. İyice iyileşmesi lazım. Bugün de kazasız belasız atlattık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda artık görüşmek üzere.